Bir gurbet akşamı. Arşınlarım yolları, aklımda endişeler. Bir gurbet akşamında yağmur üstten çiseler. Pek ağır tonda geçer dize geldiğim hayat. Hayattan düşen paya hisseler ne hisseler. Güzel günlere yattım ne bitmez bir kuluçka. Zihnimde bin bir çeşit efkara savruldukça, üşür meczup ruhumu bürür diye sundukça, giydirmiş kader eyne mihnetten elbiseler. Düşerim tutsa beni şefkatli kerimeller, şiiri yürütmek mi yorulmuş kelimeler. Düştükçe hece hece yüreğimi limeler, çalımlar durur ömrü, ömre denk klişeler. Sessiz, yarsız dört duvar can evimi örseler, tanu taaccüp eder hor halimi görseler, gam ateş, hasret körük, her yanıma korsalar, yaşa, yaşa mahşere prova hadiseler.